organ çok yük kaldırabilir. Acıyı da, üzüntüyü de, stresi de her şeyi kaldırabilir. Kalp e, neden bir tanedir? Neden her organımız çifttir? Bak iki gözümüz var daha iyi görmek için. İkici i̇ki burnumuz var daha çok nefes alalım. İki kulağımız var, iki akciğerimiz var, iki böbreğimiz var, iki yumurtalığımız var, iki testisimiz var ama bir tane kalbimiz var değil mi? Allah bu kadar önemli organı niye tek yaratmış? Tek yaratmamış aslında. Bir tanesi de karşı cinse vermiş gidip onu arayıp bulun diye. Sevdiğiniz bir insan neden sarılırsınız? Herhangi bir insan el sallayabilirsiniz, Elini sıkabilirsiniz, merhaba diyebilirsiniz ama sarılmak, zaman, sarılmak bir enerjidir. Yani birine sarılmak için karşısına da bir şey beklersiniz, sarılırsınız. Sağ taraf boştur. Sarıldığınız zaman Öbürüyle, sağ taraf doldurmuş olursunuz. Onun için kalp de çifttir. Size ee, dizayn dizayn edilmiş an kalbi bulursanız dünyanın en mutlu insanı olursunuz. <laughs>